Tuğgeneral Ömer Ali Bayraktar 1910 yılında Kerkük Kalesi'nde doğdu. 1928 yılında Asteğmen rütbesiyle Harbiye, 1946 yılında Harp Akademisi'nde Kurmay Yarbay rütbesiyle mezun oldu. 1948 yılında ise İsrail ile savaşa katılmak üzere Irak ordusu tarafından Filistin'e gönderildi. O dönemde Türkmen komutanı Ömer Ali Bayraktar 822 askerden oluşan Zırhlı Tugay Birliği'nin komutanıydı. Bayraktar'ın komutanlığındaki Zırhlı Tugay, Filistin'deki Tulkarm bölgesinde gönderildiği yolda telsiz üzerinden bir imdat çağrısı alır. Bir grup Filistinli Cenin bölgesinde mahsur kalarak imdat çağrısı yapıyordu. Ömer Ali Bayraktar, Zırhlı Tugay Birliği'nin güzergahını değiştirerek Filistinlileri kuşatan 10.000 İsrail askerinin üzerine yürüdü. Hiçbir askeri plan veya savaş haritası olmadan 822 asker ile 10.000 İsrail askerinden oluşan güç ile savaştı ve onları yendi. Sabaha karşı Filistinlileri kurtarmıştı. İsrail güçleriyle çıkan çatışmada Ömer Ali Bayraktar'ın komutanlığındaki birlik 30 şehit vermiş ve tarihe şanlı bir imza atmıştır. Bir gece içerisinde kaydedilen bu zafer sonrası ateşkes ilan edildi. Yapılan anlaşmalara göre de savaşta ölen İsrailli askerlerinin cesetlerinin teslim edilmesi istenmiştir. İsrailli ölenlerin arasından o dönemdeki İsrail Başbakanı olan David Ben Gurion kızı da vardı. Ancak Türkmen komutanı Bayraktar, İsrail Başkanı olan Gurion'un kızının teslim edilmesi için iki şart koşmuştu. İşgalci ordunun başkanı teslimde şahsen hazır olması ve özür dilemesini istemişti. Aynı zamanda İsrail güçlerinin Cenin bölgesinden 12 kilometre geri çekilmesini ve o sahayı boşaltmasını istemişti. Böylece Tel Aviv sınırları Türkmen komutanının önünde açılmış oldu. Ufak bir askeri hareket ile Tel Aviv'i ele geçirmek fırsatı yakalamış idi. Tel Aviv'e ramak kalmıştı. Ama olay komutan Bayraktar'dan düşündüğü gibi değildi. Arap liderleri hemen talimat vererek Türkmen komutanı Tuğgeneral Ömer Ali Bayraktar'ın askerleri ile birlikte geri çekilmesini emretmişlerdi. Ve böylece Tel Aviv'e girmek üzere olan Bayraktar'ın komutanlığındaki Zırhlı Tugay geri çekilmek zorunda kaldı ve İsrail ordusu kurtarılmış oldu. Savaştan sonra Tuğgeneral Ömer Paşa'ya mahkeme açıldı. Ordudan atılması istendi. Dava birkaç yıl sürdü ve 1969'da Paşa'nın suçsuz olduğuna mahkeme karar verdi. Ömer Paşa Lübnan'da bir süre geçirmeye karar verdi ve Lübnan'a gitti. Lübnan'dan dönerken Irak'a kaza süsü ile bir cinayete kurban gitti. Söylenti ve deliller Mossad'ın ve İsrail hükümetinin bu kaza cinayetinin arkasında olduğunu gösterdi ve böylece Mossad istediğine varmıştı.
Paşamızı ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.